Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta roket yapımını göstereceğim. Evet, aynı zamanda uçak modu tanıtacağım. Uçak modunu yarınki videoda yaparım. Yanımda televizyon açık. Ses çıkıyor jeneratörler. Ama Hababam sınıfı güzel. Ben okula gidiyorum. Bugün okula gitmiyorum. O yüzden video çekiyorum. Ne oluyor? Tamam. Evet, bu değil. Bu başka bir şey. Bunu ben kendim yaptım. Acaba çalışır mı diye. Ama çalışmadı. Neyse. Eşyalarımız bunlar. Demir bloğu, gözlemci, piston, yapışkanlı piston, balçık bloğu. Bu arada ben bunu bir nokta on altı sürümünde deniyorum. Bakın. Ee, şu beta yazıyor ya bakın üstte. Onun yanında sürümüm yazıyor. Zaten nerede? Bir blok koyuyoruz. Onun hemen buna şöyle blok koyuyoruz. Bunun yanına şöyle. Bunun yanına böyle. Kaçı kaç blok bilmiyorum. Çünkü daha böyle bir blok bir blok koyuyoruz. Bunu böyle bir tık uzatıyoruz. Bunu böyle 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 yapıyoruz. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Sonra buralar gözlemci koyuyoruz. Benim gibi. Oh. Şöyle koyuyoruz. Bunların altına yapışkanlı piston koyuyoruz. Çok kolay yapımı. Şöyle yapıyoruz. Ve altına isterseniz yakın, isterseniz blok. Ben yakacağım.
Yani bir buçuk iki dakikada falan bitiyor. Bakın. Roketimiz başarıyla. Bakın üstüne de çıkalım. Üstünde de şöyle isterseniz zıplarsın. Zıplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Hop. Bu kadar. İstiyorsanız beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.